Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ve ben karşınızdayım. Bu videoda sizlere son zamanlarda aldıklarımdan bahsedeceğim. Ee, karışık bir video olacak. Makyaj sanırım yok. Ee, cilt bakımı var, parfüm var, oje var ee, ve kıyafet ve ayakkabılar var. Bilmiyorum ne kadar ilginizi çeker ama göstermek istedim. Ayakkabılarla başlayayım. Bu arada bunları alalı, hatta içlerinden gösterdiklerim var mı hatırlamıyorum. Ama birçoğunu göstermediğimi biliyorum ve onları alalı en az iki hafta olduğu için ürünlerin bazılarını giydim, kullandım vesaire. O yüzden çok süper temiz vesaire görünmeyebilirler, kullanılmış görünebilirler. Sebebi bu. İlk olarak ayakkabılarına başlamak istiyorum. Şu ayakkabıları aldım. Babetleri. Ee, Target'ten ve inanılmaz bunlara e, iltifat alıyorum. <clears throat> Çok pardon. Bu arada hastayım. <clears throat> Çok özür dilerim. Bugün dışında video çekecek hiç günüm, vaktim olmadığı için e, bu sesle videoları çekiyorum. İnşallah kusura bakmazsınız. Ee, gördüğünüz gibi üzerinde kuru kafa desenleri olan düz taban, son derece sevimli bu babetler. İşte okulda, yolda, otobüste diller gibi iltifat alıyorum. yirmi dolara aldım sadece. Bence çok şirinler, çok da rahatlar. Çok severek giyiyorum. Dediğim gibi Target'ten aldım. Bunları gösterip göstermediğime emin değilim. Ama yine de her ihtimale karşı göstermek istiyorum. Tekrar daha önceden gösterdiysem affola. Şu e, dolgu topukları almıştım Target'ten yine yirmi beş dolara. Ve çok severek kullanıyorlar, kullanıyorum. Topuklu olmalarına rağmen çok çok rahatlar. Zaten çok deli gibi yüksek değil topuğu. Aslında az da değil. Çünkü şuradaki dolgusu e, kalın olmadığından direkt bu kadarı topuk. Ama çok rahat kullanımı. E, ayakta da gayet hoş duruyorlar bence. Severek giyiyorum bunları da. <clears throat> Aldığım bir başka ayakkabı şu an kıyafetlerimin altında kaldılar. Henüz giymedim bunları. Fakat bunları çok ucuza aldım. Karşı koyamadım. Ne zaman giyeceğim bilmiyorum. Çok rahat değiller zira. Ama bir ayakkabı e, mağazası kapanıyordu. O yüzden de indirimleri vardı yüzde yetmiş beş oranında. Bu ayakkabıları sadece on dolara aldım. Görünce dayanamıyorum. Sadece benim numaram kalmıştı. Ve sadece bir çift kalmıştı da benim numaramdı şansıma. Kimse benim kadar koca ayaklı değil sanırım. Bunlara on dolar verdim, aldım. Ne zaman giyerim, nasıl giyerim, ne sıklıkla giyerim bilmiyorum ama on doları geçemezdim yani, çok çok uygun. Elbiselerle devam edeyim, kıyafetlerle yani. Daha sonra da ee, makyaj vesaire onlara geçiyoruz. Makyaj yok da işte cilt bakımı neyse. Gene her zamanki gibi çok uzağa koyduğum için kendilerine ulaşamıyorum. <laughs> Hepsi askıda çünkü dolaptaydılar. Şöyle askıda göstereceğim.
Hem de belki daha iyi görünür bu şekilde. <laughs> Bir adet hırka, kısa kollu bir hırka aldım. Çünkü San Diego'nun havası çok deli arkadaşlar. Hep söylüyorum. Ee, gündüz çok sıcak olan hava akşamüstü soğuyabiliyor. Ben bir de benim hırkalarım çok. Ben hırka giymeyi de çok seviyorum. Fakat elbiselerimin üstüne olacak kısa bir hırka istiyordum. Çünkü bir elbisenin üstüne hırka giydiğiniz zaman bence elbisenin etek boyunu, eteğini falan öldürüyor. Kötü görünüyor uzun bir hırka. Yani popoya kadar inen bir hırka bence hoş görünmüyor. O yüzden böyle biraz daha popo üstünde, bel hizasında kalan bir e, hırka istiyordum ben. Nitekim onu buldum. Bilmiyorum orada nasıl görünüyor ama uzun olmayan, kısa kollu, hoş bir siyah hırka. Ee, tabii ben şimdi bunun fiyatını hatırlarım. on yedi dolardı galiba. Sanırım. Yine Target'tan aldım. <coughs> Çok pardon. Daha sonra Allah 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 nasıl yerlerde. Şu aldığım ve bildiğiniz aşık olarak aldığım elbisem var. Bunu da yine Target'tan aldım. Ay, bunu nasıl göstereceğim bilmiyorum. Kolları şu şekilde, yani kolu yok. Askıları şu şekilde ince. Şu göğüs kısmı. Ah, nasıl göstereceğim ben bunları? Elbise büyük, ekran küçük olunca. Göğüs kısmı şu şekilde gelen, şurada hafif bele oturan kısa bir elbise. Yani çok süper mini değil ama hafif kısa, dizüstü. Burada bir adet e, cebi var. Allah'ım aşığım. Ha, aşığım. İnanılmaz güzel. Ne zaman giyeceğim bilmiyorum. Aslında ben bunu yıl dönümümüzde giymek istiyordum. Arka, bu da, bu arada arkası şöyle görünüyor. Ee, bunu yanılmıyorsam yirmi beş dolar aldım. Yine Target'tan inanılmaz severek. Daha sonra fakat henüz giymedim. Oy. Daha sonra yine Target'tan. Target olmasa ne yaparmışım bilmiyorum. Şu üstü aldım. Bu arada bunu bir kere giydim. O yüzden çok derli toplu görünmeyebilir. Gördüğünüz gibi şöyle elimi soksam görünür mü? Ee, dantelli gibi. Askıları dantelden olan, önü de dantelli bir adet bluz. Bir ceketin içine giyebilirsiniz, hırkanın içine giyebilirsiniz. Yaz aylarında kotun vesaire, şortun, eteğin üstüne tek başına giyebilirsiniz. Ee, dantelli falan ama şuraları şeffaf değil ve çok dekoltesi de açık değil. Önü biraz kapalı hatta. Çok fazla belli olmasa da. O yüzden rahat rahat giyiyorum. Ve doğum günü videomu ne zaman yükleyeceğim bilmiyorum. Bu videoyu doğum günü videomdan önce mi yüklerim, sonra mı yüklerim bilmiyorum. Ama doğum günümde giydiğim, şu an askıya dolanan, <clears throat> çok şirin olduğunu düşündüğüm, Charlie'nin çok beğendiği bu elbiseyi aldım. Resmen askıya dolandı, çıkaramıyorum. Neyse. Şöyle.
Bir gün giydim. E, doğum gününde SeaWorld'a gittiğimiz için ıslandı vesaire. O yüzden biraz kendini kaybetmiş görünürse affola. Ama elbisem şu şekilde. Önü gördüğünüz gibi yakası oldukça kapalı. Ee, şuradan hafif boğumlu. Sonra aşağı kadar inen cepleri olan dizüstü bir elbise. Çok kısa değil. <coughs> Az önceki elbiseden biraz daha uzun. Arkası da şu şekilde. Bence inanılmaz şık. Mis gibi de parfüm kokuyor. <coughs> Light Blue sürmüştüm o gün. Dolce Gabbana Light Blue gibi kokuyor. Kolsuz haliyle bir elbise, ne kadar görünüyor bilmiyorum ama işte böyle. Bunu yirmi beş dolara yine Target'tan almıştım. Aşkla giydim. Kıyafet faslı bu kadar. Sırada koku şu bu var. Önce bilmiyorum, bunu daha önce gösterip göstermediğimi hatırlamıyorum. Ama hemen kısaca göstereceğim. Sally Hansen'ın şu tüy sarartıcısını aldım. Daha önce de söylemiş miydim bilmiyorum. Şuramdaki şeftali tüyleri için ve kolumdaki tüyler için kullanıyorum. Bu arada bu ne kadar çirkin görünüyor. Halbuki bu benim sevgilim bana verdiği love bilekliğim. Neyse, kol kıllarım için <laughs> e, kullanıyorum. Aldığımdan beri kullanmadım. Kullansam iyi olur zira kol kıllarım kopkara. Bunları sarartmak için kullanıyorum. Tüy, tüy sarartıcı. Ee, bir adet <clears throat> tonik aldım. Çok garip. Amerika'da tonik bulmak çok zor. Çünkü burada çok az çeşit tonik var. Koskoca Target'ta bir tane ya da iki tane tonik gördüm. C V S'te sadece bir tane vardı. O da bu marka. Yani L'Oreal vardı ve L'Oreal'in taklidi olan C V S markası vardı. Walmart'a bakmadım ama nedir bu ülkedeki toniksizlik? Çok garip. Bunu hatırlarsanız bir tane zaten sürekli kullanıyordum. Toniğim bitmek üzereydi. Başka bir marka alıp denemek isterim. Yani bu kötü olduğundan değil ama hani değişiklik olsun, başka bir şey alayım de- dedim. Bulamadım. Tekrar bunu aldım. Toniksiz kalmayayım diye. Neutrogena'nın Fresh Foaming Cleanser'ını aldım. Hem makyaj hem de yüz temizleme ürünüymüş. Ben bunun e, köpük ürünü olduğunu tahmin ediyordum. Yani şuradan basınca köpük çıkacağını tahmin ederek almıştım. Fakat öyle olmadı. E, bildiğiniz jel ürün çıkıyor. Yüz temizleyicisine ihtiyacım vardı, aldım. <laughs> Sanırım beş dolar falandı. Bunu yine gösterip göstermediğimi hatırlamıyorum ama göstereceğim her ihtimale karşı C V S'ten göz makyaj temizleyicisi aldım. Gördüğünüz gibi biraz da kullandım. Çift bazlı ürünleri de sevmediğimi, çok yağlı bulduğumu söylemiştim daha önce. Bu bu arada Neutrogena'nın e, taklidi. Fakat e, ki ben onu Neutrogena olanı da çok sevmiyorum. Sephora'nın çift bazlısından ise nefret ediyorum. Fakat bu fena değil. Yağsız olduğunu söylüyor. O biraz yağlımsı hissi gene hissediyorum ama diğerlerinde olduğu kadar çok hissetmiyorum. Bir de biliyorsunuz Maybelline'in Rocket Rimel'ini kullanıyorum. Çok da seviyorum fakat rimel gözden çıkmak bilmiyor. Bu onu çıkarabilen yegane e, makyaj temizleyicilerinden biri.
iki üç tane <coughs> çok pardon tırnak ürünüm var. Bunlardan bir tanesi Sally Hansen'ın şu çok sevimli törpüsü. Törpümü kaybettiğim için aldım. bir dolardı. Çok da şirin görünüyordu. Aldım. Ee, bir tanesi L A Colors'ın L A Girl Treatments'ın Diamond Top Coat'u. Top Coat'um yoktu. Bir tane aldım. iki dolar. Ve bir de alıp hiç memnun kalmadım. Büyük umutlarla alıp hiç memnun kalmadım. Sally Hansen'ın Sugar Coat isimli bu müthiş sevimli görünen, rengi de çok güzel olan fakat tırnakta korkunç duran, ee, ne derler böyle güya üstünün şöyle görünmesi lazım tırnağınızda ama kesinlikle böyle görünmüyor. Buna da beş buçuk dolar mı ne verdim? Allah'tan fişini saklıyorum. Sadece bir kere kullandım. Bir tırnağımda iğrençti. O yüzden tekrar kullanmaya gerek yok. Gidip iade edeceğim bunu. Paramı geri istiyorum diyeceğim. Daha sonra bir tane lip balm <coughs> lip balm aldım. Hatta bundan üç tane aldım. Bir tanesi Emine'ye, bir tanesi kakaoluydu. Onu İbo'nun kız arkadaşına verdim. Ben de bu ballı, bal kremli olanını. <coughs> Çok pardon. Şurubumumu içmem gerekiyor sanırım. Öksürmeye başladım zira. Çok pardon. İğrenç. Ay berbat. Neyse. Ah. İçinde shea butter varmış. Simply Yummalicious diyor. Bunlar normalde beş dolar civarıydı fakat sanırım C V S artık bunları satmayı bırakıyor. Çünkü bu markaya ait bütün ürünler indirimliydi. Ben de bunu bir dolar altmış sente görünce aldım. Ee, lip balm'a ihtiyacım var mıydı? Hayır, yoktu. Çünkü dünya kadar lip balm'ım var. Gerek E O S'lerim, gerek Nivea lip butter'larım falan filan ama ki böyle şeyleri severek de kullanmıyorum. Parmağımın içine sokmam gereken şeyleri. Ama bir dolar altmış sent olunca aldım. Ne yapacaksın? Gene aynı markanın <clears throat> ah bir de kapansan be ciğerim. Heh. Ee, dış kapağının kağıdını kaybettim arkadaşlar ama bu bir vücut scrub'ı, e, vücut peelingi. Açınca da <coughs> başıma ne gelecek bilmiyorum ama çünkü biraz akışkan yapılı. Şöyle içinde bir tane jelatin gibi bir şey var. Akmazsın değil mi? Limon gibi kokuyor. Ay çok akışkan arkadaşlar. Ama bu oldukça akışkan yapıda olan bir vücut peelingi. Ee, bacaklarıma falan kullanmayı düşünüyorum. <coughs> O yüzden onu aldım. Aldığım son iki ürün. Ee, parfümler.
Bir tanesi parfüm, bir tanesi de parfümümsü görünen bence vücut spreyi gibi bir şey. Extreme Berry kokulu. Böyle milyoncularda falan bulabileceğiniz bir şey. bir dolara mı iki dolara mı ne aldım. Kokusunu <clears throat> Charlie, abi ya bu çok güzel kokuyor dedi diye aldım. Bence çok güzel kokmuyor. Kötü de kokmuyor ama Charlie çok beğendi kokusunu. Biraz böyle garip temizlik kokusu gibi. <laughs> Sözde vişne. Hoş yani, kötü bir koku değil ama Charlie özellikle beğendi diye aldım. <clears throat> O önemli değil. Ama şimdi göstereceğim şey önemli. Uzun zamandır almak istediğim, asla indirime girmeyen harika bir parfüm var ki. Chloe. Hastasıyım. Aşığıyım. Tek sorun İbo'nun kız arkadaşının parfümü. Kız da bu parfümü kullanıyor ve o benim gibi on tane değişik parfüm kullanmıyor. Bir tane parfüm kullanıyor. O da bu koku. O yüzden onun yanında sürmemeye çalışıyorum. Ve zaten normalde çok pahalı diye alamıyorum. Fakat ben bunu Nordstrom Rack diye bir yer var. İndirim yeri. Oradan aldım. Allah'ım bu nasıl güzel bir koku. beş tane küçük boyu var. Ortadaki parfüm de Intense, en ağır olanı. Şunlar Eau de parfüm. Şu son ikisi de Eau de Toilette olan. Hepsi beşer mililitre. Ee, yani toplamda yirmi beş mililitre. Böyle bir set vardı. otuz dolar görünce yapıştım. Bunu otuz dolar verdim. Normalde aldığım yerde böyle jelatin gibi kaplanmıştı. yetmiş beş dolardan otuza düşmüş görünüyordu. Biliyorsunuz benim mottomu. Ölürüm, öldürürüm de yetmiş beş dolar vermem. Ama otuz dolar bana yirmi beş mililitrelik bir parfüm için, özellikle bir Chloe ise bu parfüm. Çünkü tam boyu yüz yirmi dolar mı ne Sephora'da. Ee, çok pahalı yani normalde. otuz dolara bulunca aldım. Şurada da kırk dokuz doksan yedi yazıyor. Yani elli dolarmış. Ama dediğim gibi ben otuz dolara aldım. Mutluyum. Böyle. <coughs> Benim son zamanlarda aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Çok uzun bir video değil. Umarım sıkılmamışsınızdır izlerken. Bu videoyu bitirdikten sonra şu öksürük olayından kurtulabilirsem gidip bir iki tane daha video çekmeyi düşünüyorum. Bakalım şurada ne yazıyorsa o. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bal yanaklarından bir sürü bir sürü bir sürü öptüm. Hoşçakalın.